Futbolda şimdi yükselen bir değer var bizim futbolumuzda. Hepsinde başında 40 yaşında adamlar var. Tesadüf mü? Yıldız oyuncu getireceğim. Yıldız oyuncunun yanında fotoğraf vereceğim. Artık o işlerin bitmesi lazım ya. Fotoğraflar nelere mal oldu yani. Biz şey zannettik, yıldızlarla büyüteceğiz futbolu diye düşündük.
Evet.
Hacı'dan sonra Hacı örneği üzerinden gittik. Sonra Alex de başarılı oldu falan. Futbol değişti ama.
Evet.
Bizim şansımıza. Ya şanssız ne yapalım ya. Yoksa biz yanlış yapmıyoruz arkadaşlar. <laughs> Şanssız.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bence böyleyle bu sefer özel bir programla
Özel bir yayında karşınızdayız.
karşınızdayız.
Evet.
İkinci Anadolu İhtilali diyebilir miyiz?
<laughs> Diyebiliriz. Tabii bunun birçok sebebi var. Şimdi oturduk biz de konuştuk kendi aramızda ve 5 tane büyük sebep var bize göre, bana göre. Bu 5 sebebi konuşalım istedim biraz.
Tamam.
Çünkü çok büyük bir garip bir tablo var. Puan tablosu.
Evet.
Trabzonspor uçmuş vaziyette. O işin zaten başka boyutu. Planlamayı ne kadar doğru yaptıklarını hep konuşuyoruz. Kadro planlamasını geçen seneden itibaren çalıştılar, yaptılar. O iş doğru ama işin daha garip kısmı, şimdi Trabzon birinci.
Evet.
İkinci kim? Konya.
Konya.
Tamam. 3 Alanya.
Evet.
4 Adana.
Evet.
İlk 4'te Süper Lig'in 3 büyüğü yok. Bu tarihte ilk.
Evet.
Hiç olmamıştı böyle. 3 büyüklerin hiçbirisinin ilk 4'e girememesi zaten başlı başına bir garip bir durum. Ama bu aynı zamanda şey de söyleyelim. Şanssızlık değil. İstatistiklere baktığın zaman oyun anlamında da 3 büyüklerin çok geride olduğunu görüyoruz. Şimdi en çok gol atan takımlarda ilk iki takım arasında yoklar. 3 büyükler. Başarılı paslar, yani ligin en çok başarılı pas yapan takımları arasında ilk 5'te yoklar. Yani süper ilk 5'te 3 büyük takım yok. Ligde en iyi pas yapan düşün bak. Gol krallığında ilk 4'te yoklar. Asiste ilk 9'da yoklar. Yani futbolun özellikle hücum kısmının tamamında yoklar 3 büyükler. Bunda hem 3 büyüklerin yanlış yönetilmeleri, transfer anlamında olsun, planlama anlamında, kadro mühendisliği anlamında, Anadolu takımlarında işin plan kısmını ve istikrar kısmını daha fazla yapmalarında bu farkın oluşmasını görüyorum ben. Yani çok ciddi bir artık eskiden şöyle olan fark bayağı bir yaklaştı ve geçiyor.
Geçiyor.
Yani Anadolu takımları yavaş yavaş evet geçmeye başladı.
Bu sene itibariyle geçtiler.
Tabii bu önemli. Bu ligimizi bu seneye mi özgü olacak yoksa ilerleyen senelerde böyle olacaksa Süper Lig'i başka bir noktaya evirebilir tabii ki.
Şimdi tesadüf gibi durmuyor baktığımda abi. Bir Aytemiz Alanyaspor örneği var.
Yani <coughs> yıllardır üst düzey oynayan bir ekip. Yıllardır. Bu sene kötü başladı. Ve kararlar da yani uzatılmıyor büyük camialar gibi. Hemen 3. hafta Çağdaş Atan gönderildi.
Evet.
Bülent Korkmaz'ı gönderdi. Francesco Farioli'yi getirdi Hasan Çavuşoğlu.
Ya orada kulübün yapısının, yani kulübün yapısına hangisinin uygun olacağı önemli.
Evet.
Giresun'da tam tersine herkes Hakan Keleş gitsin derken sahip çıktı, devam etti.
Devam etti. Evet.
Maestro
Evet. Son 5 maç.
olmadı bu adam falan diyorlardı. Adam bayağı bir oldu yani. Şimdi buradaki bir numaralı nokta kadro mühendisliği. Artık doğru kadro mühendisliği dünya futbolunda belirleyen bir şey. Yani dünya futbolundaki başarıyı belirleyen bir nokta. Doğru kadro mühendisliği. Şampiyonlar Ligi'nin son 3 senesine baktığımızda kimler şampiyon oldu? Chelsea, Bayern Münih, Liverpool.
Evet.
Paris Saint-Germain nerede?
Finalde kaybetti o.
Real Madrid nerede? Barcelona nerede? Bunların bütün hepsinin transfere daha fazla para ayırdığını biliyoruz.
Tabii.
Yani transfere para ayırmak, yıldız oyuncu getirmek artık başarıyı sağlamıyor. Bir bunu görmek lazım. Bu artık dünya futbolunda da böyle. Ya zaten o yıldız tek başına çeviren yıldız hikayesi de bitti. En büyük yıldız kim şu anda?
Evet.
İşte Mbappe mi?
Ya Messi silindi işte.
Olmuyor. Şimdi Mbappe, Neymar, Messi hiçbir şey yapamıyorlar.
Evet.
Mbappe başlı başına bir şey olarak gözüküyor. Şampiyon dahi olamadı kendi liginde Paris Saint-Germain. Öbür tarafta Haaland var. Dortmund. Ne var Dortmund'da mesela? Dortmund da bir şey gösteremedi liginde, orada burada.
Evet.
Yani artık tek başına ben alırım götürürüm hikayesi bitti. İyi bir takım kurmak önemli.
Bir de Ajax var.
Bir de Ajax var.
92 gol 69 gol yemiş.
Aynen. Takım olma işte hikayesi. Takım doğru. Yani artık Mesut Özil'i alayım şampiyon yapar. Miralem Pjanic'i getireyim şampiyon yapar hikayesi bitti. O kadro mühendisliğini iyi yapacaksın. Beşiktaş'ın mesela hiç yapamadığı bir şey bu sene.
Evet.
Atlet takıma yumuşacık adamlar getirdi. Sen atletizmle şampiyon olmuşken bambaşka bir şey oldun bir anda. Beşiktaş şu kadro mühendisliğini yapamadı. Fenerbahçe aynı yere 10 tane adam aldı. Galatasaray kadro kalitesini iyi beceremedi. O yüzden de 3 büyükler bu kadro mühendisliği bir kere sınıfta kaldı. Bence en önemli sebep o. İkinci önemli sebep yabancı sınırı. Artık 3 tane yerli var takımlarda.
Evet.
3 tane yerli deyip geçme. 3 tane yerli takımın neredeyse 3'te 1'i.
Tabii.
Kaleci çıkar 10 kişi, 3'te 1'i yerli. Yerliler arasında çok büyük kalite farkı yok. Bir kere takımın 3'te 1'i, yani eskiden olan, şimdi eskiden nasıldı? 11 tane yabancı. Beşiktaş'ta Pepe'ler, Medel'ler, Talisca'lar, Negredo'lar, Fenerbahçe'de işte Alex'ler, Appiah'lar, Aurelio'lar falan, yani Van Persie'ler, Galatasaray'da aynı şekilde Drogba, bir sürü bir sürü oyuncu 11'i yapıyordun yabancı. Devam ediyordun yani. Şimdi artık o yok.
3 tane Türk olduğu için kadro kaliteleri yaklaştı. Çünkü yerler arasında bir çok büyük kalite farkı yok. Bak 3 büyüklerin yerlerine. Ne var 3 büyüklerin yerlerine mesela? Kimler var? Sayalım hep beraber. Oğuzhan var mesela, oynuyor.
Berkan Taylan.
Berkan var. Taylan var. Rıdvan var. Mert Hakan var.
Evet. Serdar Aziz.
İrfan'ı bir kenara ayırıyorum. İrfan biraz daha özellikli bir oyuncu. Yani o yerli oyuncular arasında çok büyük Anadolu'yla kalite farkı yok ki. Anadolu'da hatta daha iyi yerli oyuncular var yani.
Tabii.
Birçok isim var artık yeni çıkan. İşte Antalya'da
Emre Akbaba mı? Berkan mı?
gibi. Doğukan var Antalya'da değil mi? Doğukan iyi oynuyor.
Evet. Doğukan Sinik. Bünyamin Balcı var.
Halil var. Halil var Göztepe'de. Yani artık yerliler, Anadolu'nun yerlileri üç büyüklerin yerlerinden zaman zaman daha iyi. O yüzden takımların kalitesi eskiye göre çok daha değişti. 11 tane istediğin yabancıyı getirip 11 kişilik kadro kuramıyorsun.
Evet.
Çünkü 3 büyüklerde öyle bir rahatlık var. Nasıl olsa borçlanma sorumluluğu yok. Ya isteyen istediği kadar borçlanıyor. Başkanlar, yönetimler, kimsenin herhangi borçlanıyor, gidiyor, borçlanıyor, gidiyor. O yüzden Beşiktaş'ta Kenan var mesela. Yerli. Ve oynuyor zaman zaman.
Konya'da da Serdar vardı.
Gibi.
Sezon başında.
Gibi. Yani bu yüzden bu yerli kuralı da 3 tane yerlinin oynaması seneye 4 tane olacak bu arada.
Evet.
3 tane yerlinin olması da bence 4-3 büyüklerle Anadolu arasındaki farkı oluşturan bir diğer sebep. Yani bir kadro mühendisliğini 3 büyükler yanlış yaptı. Anadolu takımları biraz daha mantıklı yaptılar o işi. İkincisi
Yerli kuralı.
yerli kuralı.
Üçüncüsü
Atlet takım. Yani atletizmi güçlü takım. Artık başarı oradan geçiyor.
buraya da en iyi örnek Hatay'ı verebiliriz herhalde. Atakaş Hatayspor'u.
Hatay'ı verebiliriz. Konya'yı verebiliriz. Trabzonspor'un iyi bir, onların da bence iyi atlet, iyi bir takım var. Burada tabii ki şu var. Sezon başı kadrodaki Beşiktaş'ın şampiyonluğu atlet takımına gelmişti. Atlet takımı Alex aldılar. Pjanic'i aldılar. Salih Uçan'ı aldılar. Sert ve kavgacı takıma ne kadar böyle işte minnoş adam varsa geldi bir anda. Kötü oyuncular demiyorum ha. Ama Joseph gibi adamın ağzının ayağına basmıyor, basmıyor yani.
Belki bir tanesi gelmeliydi. Belki.
Bir tanesi geldi. Zaten hikaye orada. Bir tanesi gelmeliydi. Ona göre oyuncular alınmalıydı. Orada bir kadro mühendisi stoper bölgesinde hata yapıldı. Ya bunlar atlet takımın varken sen şampiyon oluyorken atlet takımla onu daha iyi atlet ve teknik oyuncularla, yani hem atletizmi yüksek, kim var o tarzda işte eski Vieira gibi böyle yani hem güçlü ama aynı zamanda o tarz oyuncular bulmak varken Beşiktaş kendi yapısını mesela yok etti.
Evet.
Atlet takımı yok etti Beşiktaş. Fenerbahçe zaten hiçbir zaman atlet takım kuramadı. Bir de onun üzerine Vitor'u getirdi.
Denenmiş bir oyun, denenmiş bir teknik adam.
Ve atletizm seven bir teknik adam.
Aynen. Şimdi 3 büyüklere baktığında atlet oyuncu dediğin kaç tane oyuncu var?
Yani çok nadir. Çok nadir. Kim var?
Josef var.
Beşiktaş'ta Josef var. Galatasaray'da Berkan var. Ki nitekim atlet yani.
Bence değil.
Fenerbahçe Crespo var.
Tamam. Kim?
Kim Min-jae, evet.
Güçlü fiziken.
Ama geride olduğu için onlar sayamadım.
Nelson. Yani ama genel anlamda zayıf takımlar hepsi.
Evet.
Fiziken de zayıf. Artık Anadolu takımları iyi transfer yapıyor ve Anadolu takımları daha atlet oyuncular alıyor.
Evet.
O da tabii ki şimdi Galatasaray Cicaldau, Morutan'ı aldı. İkisi de o tarz bu ligin oyuncusu değil ki. Ha çok iyi takımlarda çok iyi bir organizasyon yaparsan ikisi de iyi oynar bu arada ama atlet takım kuramazsan, güçlü, mücadeleci, sert takım kuramazsan bu ligde artık başarılı olamıyorsun. Yani bu artık hayatın gerçeği. Baktığın zaman burada forvet için de geçerli bu. İyi bir forvet alma hikayesi de geçerli ama atlet takım oluşturmak gerçekten de çok önemli. Dördüncü sebep bence farkın açılma sebebi sahipli takımlar.
Evet. Hemen orada bir araya girip şunu sormak istiyorum sana abi.
Bir.
Ya şimdi bakıyorsun Hasan Çavuşoğlu, Aytemiz Alanyaspor'da, işte Atakaş Hatayspor'da Lütfü Savaş, Sayın Onursal Başkan. Gene Murat Sancak, Süleyman Hurma. Transfer stratejilerine baktığında ya ben kendi kendime şunu soruyorum, sana da bunu sorayım. Bu adamların elindeki bu imkanlarla bunu yapıyorlar. Yani Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray gibi imkanları olan kulüplerde başkanlık yapsalar acaba nasıl olurdu?
Orada da çok başarılı olamazlardı. Çünkü para onların değil.
Hmm.
Ya bu çok basit bir örnek. Yani burada senin cüzdanın var. Kendi cüzdanın. Bu senin cüzdanın. Bu da başkasının cüzdanı. Bu para senin değil. Bu paradan sorumlu değilsin sen. Bu paranı nasıl harcarsan harca kimse hesap sormayacak sana. Bu para senin hayatını etkilemeyecek. Bu da kendi paran. Kendi mal varlığın. Bu giderse patates oluyorsun. Bu önemli ya. Bunu koruman lazım. Bu da bir camianın parası, bir kulübün parası, bir derneğin parası. Dernek ve kulüpler. Burada 100 var, burada 50 var. Adam kendi mal varlığını koruyacak ve kar edecek oyuncu arıyor. Çok dikkat ediyor. Burada daha rahat. Denemeler. O da gelsin, bu da gelsin, şunu da alalım. Şu olsun mu, bu olmasın mı? Riskler alınıyor. Yaşlı ama yıldız gelebilir. Sakat problemi var. Olsun deneyelim. Menajer getiriyor. Gelsin tamam menajere de veririz. Sonuçta senin paran değil ki bu.
Tabii.
Ya dernek oldukça bu olacak. Galatasaray da yaşıyor bunu. Fenerbahçe de yaşayacak.
Ve şimdi bu olacak yani. Trabzon da yaşadı bunların hepsini.
Evet.
Bu sene iyi tutturdular bu sene ama Trabzon yıllardır yaşadı bunu. Ya bunu 3 büyükler, 4 büyüklerin hepsi yaşıyor bu hikayeyi. Dernek olduktan sonra kimse bunun hesabını sormuyor ki sana. Sen istediğin gibi harca parayı. Borçlanıyorsun, o oluyor, bu oluyor. Bak limitler var falan anca öyle. Önce UEFA frenledi, şimdi TFF frenliyor ama baktığın zaman onu bile aşmayı beceriyor kulüpler bu arada. Baktığın zaman senin paran değil. Yani Süleyman Başkan da gelse para senin değil yani şurada böyle bir dev bir para var. Hani harca, belki o da öyle harcar. Kendi parası değil ki. Ama öbür takımlar kendi parası. Şimdi Mehmet Sepil, Maestro konusu. Çok istemişler biliyor musun? Çok uzun süredir istiyorlarmış Maestro'yu.
Öyle mi? Bilmiyorum.
Uğraşmışlar yani Maestro'yla. Geldi ve bayağı kötü gitti işler.
Evet.
Ama oyunu yükseliyordu. Burada bir Beşiktaş maçı oynadılar. Acayip.
Zaten o maçtan sonra
Nefes aldıramadılar yani. Nefes alamıyordu ve kötüydü bayağı. Puan anlamında.
hı hı.
Göndermediler. Devam etti. Çünkü inandığı bir teknik adam. İnanmış ona. Karagümrük Pesic'i buluyor mesela. Şimdi Fenerbahçe'ye giderse iyi olur mu olmaz mı falan o konuş. Pesic'i yani mesela Pesic gibi oyuncuyu bulabiliyor. Ve bulduğu para da çok, bir İtalyan bulduğu bir şey gitti. Gol atan neydi? Bertolacci miydi?
Bertolacci.
Bertolacci'yi getiriyor.
6 ay top oynamamıştı.
Biglia geliyor. Yani çünkü kâr etmeme, bu oyunculardan zarar etmemesi lazım. Ben diyor ki ben bu oyuncuyu getiririm, bunun başarılı olması şart.
Tabii.
Başarılısı olursa benim mal varlığımdan gidecek. Bu kulüp benim diyor.
Doğru.
Yani 50 milyon euro harcadım. O 50 milyon euroluk takım bana 60-70 milyon euro kazanamıyorsa, kazandırmıyorsa benim mal varlığım eriyor. O yüzden sahipli olma hikayesi Türkiye'de gün geçtikçe daha da bunun etkisini hissedeceğiz biz. Şu an daha hissetmiyoruz daha. Yani daha güçlü, daha zengin başkanlar bu işin içine girdiği zaman ve kar etmeye çalışan daha büyük şirketler daha doğrusu bu işin içine girdiği zaman bunu daha farklı hissedeceğiz. Daha net hissedeceğiz ama benim görüşüm sahipli kulüplerin artması da ligin mücadele gücünü, kalitesini arttırdı. Şimdi tesadüf değil yani Karagümrük'ün, işte Adana Demirspor'un, işte Göztepe'nin, bunlar hep sahipli kulüpler ve hepsi yukarılarda iyiler, iyi durumdalar. İyi işler yapıyorlar. O yüzden de sahipli kulüp hikayesi de bence 3 büyüklerle Anadolu'nun farkının yavaş yavaş kapanmasına çok büyük sebep oldu diye düşünüyorum ben.
Peki üç büyükler tekrar bu Anadolu kulüplerine yetişmek için ne yapmalı sence?
İşte doğru isimlere futbolu emanet etmeleri lazım. Doğru isimlere. Transferi de doğru bir şekilde yapmaları lazım. Kadro mühendisini doğru bir şekilde yapmaları. Yani yıldız oyuncu getireceğim. Yıldız oyuncunun yanında fotoğraf vereceğim. Artık o işlerin bitmesi lazım yani. Fotoğraflar nelere mal oldu yani. Bir fotoğraf uğruna kimler kimler geldi şimdi söyleyip de şey yapmayayım yani de bir fotoğraf uğruna kim ne oyuncular geldi buraya.
Doğru düşünmek, doğru planı yapmak önemli. Hep aynı örneği veriyoruz ama Gomis'in 500 bin euro zam teklifi kabul olmadığı için Galatasaray 50 milyon euro falan harcamış.
Tabii.
Falcao'su, Cagney'si, osu busu. Orada planlamayı doğru yapmak lazım. Gomis sende. Gol atıyor mu? Atıyor. Sakatlığı var mı? Yok. İyi mi? İyi. 500 bin euro istiyor. Giderse ne olur onu düşüneceksin. Ona göre planlamanı yapacaksın. Yani orada doğru bir futbol aklı. Yani her şey kulüpler ticarethane değil. Hani o açıdan bakmamak lazım. Bir de onu gönderiyorsun, öbür menajer geliyor. Öbür menajerle çalışıyorsun, başka menajer çıkıyor falan. Bu değil yani hikaye. Burada asıl olan kulübün başarısı ve kulübün ekonomik yapısı. Sen 500 bin eurodan kar edeceğim diye kulübü 50 milyon euro zarara sokuyorsan çok büyük bir hata bu yani. Bunu kendi sahibi olsa yapmaz. Yapmaz yani.
Tabii.
Ya büyük bir ihtimalle Pesic mesela 100 bin euro, 200 bin euro zam istese onu yaparlar. Git kardeşim ne halin varsa gör demezler. Çünkü Pesic'e 200 bin euro zam yapıp seneye 10 milyon satar belki.
Tabii.
Biraz böyle bakmak lazım. Beşinci sebep bence proje.
Evet.
En çok tartışılan Türkiye'de. Projeyi kim ne ve nasıl yaptığında tabii önemli ama projeden kastım aslında şey de değil. Hani yeni bir dünya yaratmak, yeni bir dünya bulmak değil. Projeden kastım da o değil. Bir, aslında biraz daha batıya yönelmek, biraz daha batının tekniklerini kullanmak, biraz daha farklı. Proje belki yanlış kullanılıyor. O yüzden biraz da komik çünkü proje başka bir hikaye aslında. Baktığın zaman yukarıya ben tesadüflere inanmam yani. Abdullah Avcı sev sevme. Ben de çok eleştirdim. Ama bir şekilde batıya dönük bir teknik adam.
Teknik adam.
Onların peşinde giden bir teknik adam. Çok eleştirdi. City maçlarını izliyor da bilmem ne yaptırıyor da. Sahayı biliyorsun, sahayı parsellere ayırıp ona göre çalıştırıyordu Beşiktaş'ta da. Trabzon'da benzer bir şey yapıyordur herhalde. Başka bir şey. Yani biraz daha oraya çevirmiş durumda kafasını.
Beki orta sahaya çekiyor falan.
Gibi. Alanyaspor, Farioli.
Evet.
Tam bir yenilikçi hoca.
Tabii.
Maestro,
Aynen.
Karagümrük, düzeltiyorum, Adana Demirspor.
Montella'yı getirdi. Balotelli 3,5 yıl sonra yeniden milli takıma.
Evet. Bunların hepsi şimdi bu kadar genç hocaların, bu kadar Ömer Erdoğan, Hatay, İlhan Palut,
Ömer Erdoğan. İlhan Palut. Emre Belözoğlu.
bu kadar şimdi tesadüf olabilir mi yani? Hani futbolda şimdi yükselen bir şey var, değer var bizim futbolumuzda. Hepsinde başında 40 yaşında adamlar var. Tesadüf mü?
Yani bu kadarı değildir.
Değil.
Sanmıyorum.
Çünkü ne yaptıklarına bakıyorlar. İngiltere'yi izliyorlar, İtalya'yı izliyorlar. Orada ne olduğuna bakıyorlar. Kendilerince futbol çalışıyorlar. Rakip analizi önem veriyorlar. Rakip analizi diye bir şey önem veriyorlar. Şimdi bizim eski jenerasyon hocalarda bunlar çok fazla yok.
Çok değerli işler yaptılar. Hamit Altıntop biliyorsun çok da tepki aldı emekliye.
Evet.
Hani emekli değiller ama teşekkür ederiz falan gibisinden. Ben onu söyleyecek kimse olduğunu düşünmüyorum bu arada. Yani onu biz yaşamadan göremeyiz onu. Şimdi Şenol Güneş geldi Beşiktaş'a 2 sene şampiyon yaptı, ne olacak? Yani o zaman demezler mi hani emekli olacaktı kardeşim bu adam diye. O yüzden bunu kamuoyu belirler. Bunu taraftar belirler. Şimdi Şenol Güneş geldi. Başarısı olursa Beşiktaş'ta diyelim. Gelirse eğer. O zaman konuşulur bu artık.
Evet. Yeter derler.
Ya, hocam milli takım olmadı, Beşiktaş olmadı, artık yeter mesela. Bu böyledir. Bunu benim dememle ki ben yorum yapıyorum sadece. Hamit Altıntop önemli bir yerde, önemli bir isim. Ama o da karar veremez buna. Bunu saha sonucu belirler. Mustafa Denizli gitti bir yere, ilk 3 yaptı. Gitti büyük takıma şampiyon yaptı. Bunu bilemeyiz yani. Ama görünen şu, genç hocalar artık daha etkili ligde. Bunu da unutmamak lazım. Yani şimdi 3 büyükler kimle başladı? Fatih Terim'le.
Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın. Sergen Yalçın genç bir hoca ama old school bir hoca.
Evet.
Eski tarz bir hoca.
Evet. Vitor Pereira.
Fatih Terim, Vitor Pereira'yı zaten saymıyorum yani. Vitor Pereira tamamen bizim iklimimize hiçbir şekilde uygun olmayan bir. Yani büyük takım iklimine uygun olmayan. O da Everton'a gidiyor diye haberler çıktı çok fazla.
Evet.
Hayırlı olsun Everton'a. Orada başarılı olabilir ha.
Evet. Tam Everton şehrine de uyan bir oyun oynatıyor.
Çünkü kapanan takım, kontra, geçiş oyunu tam sevdiği oyunlar.
Bir de Everton yıllardır biliyorsun ya sertliğiyle meşhur orada.
Evet, tam sevdiği takım aslında. İşte biraz da hoca seçerken neyi seçtiğin de önemli. Yani hayatı boyunca savunma oynatmış, sert oynatmış bir adamı gidip de Fenerbahçe'ye getirirsen bu kadar 10 numaraları yığıp ondan sonra hadi hocam koştur hepsini falan, o olacak iş değil.
Mesut İrfan Sosa varken. Evet.
Beşinci sebep de bence bu. Yani Giresun, bak onu da unuttuk. O da genç hoca.
Evet.
Hakan Kaya.
Hakan.
Yani genç hocalar, Avrupa'yı takip eden, hep konuşuyoruz, antrenman tekniklerini takip eden, scoutlarla toplantılar yapan, altyapıyı takip eden, artık böyle bir şey hocalık. O yüzden de bu genç hoca işinin de bence lige, Anadolu ile İstanbul arasındaki farkın kapanmasına sebep olduğunu düşünüyorum. Bana göre bu 5 temel sebep şu anki tablonun karşılığı. Bu gelecek sezonlarda devam ederse başka bir lig izleriz. Başka bir futbol izleriz. Önce bir tabii çok ciddi bir düşüş olur önce reytinglerde, tirajlarda. Çünkü 3 büyük olmadığı zaman görüyoruz yani bütün izlenmesinden tut reytingler her şey düşüyor. Ama belli bir noktadan sonra lig kaliteli hale gelebilir.
Evet.
Daha mücadeleci hale gelebilir. Yani 6-7 takımın birden şampiyonluk şansının olduğu bir lig demek başka bir seviye demek. Daha başka bir seviye. Ha uzun süreçte bu kalitenin karşılığını alırız. Ama şu an için çünkü bizim ligimizin gelişmesi lazım. Bizim ligimiz hakikaten çok yerlerde artık.
Evet.
Fizik anlamında, koşu anlamında, koşu mesafesi, pas trafiği vesaire yerlerde. Yani burada işte Vedat Muriç, Bu ligi salladı. Orada hiçbir şey yapmadı.
Evet.
Salih Uçan gitti. Burayı salladı. Orada hiçbir şey yapmadı. Kim?
Cenk Tosun.
Cenk Tosun. Buranın nasıl oynadı? Sörloth. Burada nasıl oynadı?
Sörloth.
Yani burada çok buranın devleşen isimleri varlık dahi gösteremiyor orada.
Cornelius geçen yıl bir gol attı biliyorsun Parma'da.
Evet ve oranın da varlık gösteremeyen adamları burada coşuyor.
Evet.
Bu seviye farkı. Bu seviye farkını bizim yukarı çekmemiz lazım. O yüzden de Sörloth'tan da özür dileyim. Çok kızdım ona. Türkiye'de taktik yok dediği için. Yani
Ben de çok kızdım. Ben hala arkasındayım.
ama şöyle.
Sörloth sende de yok. Bak gene yapamadın.
Tamam ama şöyle. Bayağı bir takımın da taktiği yoktu hakikaten onun oynadığı dönemde. Şu anda gençler, genç hocalarla beraber bir taktik oluştu ama o şeyi kastediyor. Hadi aslanım. Ya bizde var. Şimdi Mustafa.
Ya tabii ki var.
Hadi aslanım falan var bizde yani o hadi aslanım.
Ya tabii ki var ama ya Sörloth konusu olacaksa gene yapamadın. Almanya'da da yapamadın.
Hı.
İspanya'da bile yapamıyorsun.
Attı ama şimdi İspanya bir tane şeye.
Ya bir tane Enes Ünal da attı geçen gün Real Madrid'e.
Enes Ünal'a ne oldu ya? Enes Ünal coştu.
Enes Ünal da attı yani İspanya'da da at yani Sörloth. Yani o zaman döner sana bakarım güzel kardeşim.
Bilmiyorum yani sonuç itibariyle genç hocalarla beraber biraz daha ligin kalitesinin arttığını düşünüyorum.
Evet.
Ben sonuçta bu 5 tane madde üzerinden ben bu sene oluşan farkı yorumlayabilirim.
Çok, dediğin gibi çok güzel kulüpler var abi. İşte Atakaş Hatayspor, Aytemiz, ya çok değerli.
Hı.
Hepsi birbirinden çok değerli proje takımları. Tek bir eksikleri var. Artık burada da yani şehirlere biraz sorumluluk düşüyor. Yani bu kadar güzel takımların, bu kadar iyi futbol oynayan takımların, bu kadar mücadele veren takımların tribünleri bu kadar boş olmamalı yani.
Kültür o.
İşte o kültürü de eğer oturtabilirsek o kültürü de dediğin gibi lig çok farklı bir seviyeye gelebilir.
Ya işte biraz başarı kazanması lazım. Biraz ikinci olması lazım. Biraz Türkiye Kupası'nı alması lazım. Şehir takımlarında aidiyet oluşması için bunlar gerekiyor.
Ya bakıyorum İttifak Holding Konyaspor, Başkan Fatih Özgökçen 2 haftada bir çıkıp aynı şekilde teknik direktör İlhan Palut taraftarları bekliyoruz.
Hmm.
Taraftarları. Ya bütün camialar bunu söylüyor. Ya biraz taraftara da iş düşüyor.
Doğru.
Artık kendi şehirlerinin takımlarına biraz özen göstermesi gerekiyor.
Ya işte ama biz de çok başarı odaklı. Hayat da öyle. Herkes başarılı olmak istiyor.
Yani ama kanımca
Bak herkesin Türkiye'deki ortalama herkesin çocuğunun IQ seviyesi 150.
tabii tabii.
Yani ben hiç ya çok enerjik neydi o?
Hiperaktif.
Ya hiperaktif ya çok zeki.
Evet. Zekayı taşıyamıyor. Bir de o var biliyorsun.
Evet, zekayı taşıyamıyor Türkiye'de. Türkiye'de hemen hemen herkesin Instagram hesabı kendine göre etkili.
Tabii.
Herkes fenomen.
Herkes popi.
Herkes popüler. Twitter'da herkes otorite. Hayatta da öyle, sokakta da öyle. Herkesin yani Herkesin fikri kendini bağlar dedi ya senin Engin. <laughs> Şu anda acayip bir dönemden geçiyoruz. O yüzden de insanlar tamamen başarısız hiçbir şey kabul etmek istemiyor.
Evet.
Yani başarısızlık bir zavallılık gibi. Oysa hayatta %50-50 yani. Ya başarılısın ya başarısızsın.
Tabii.
Başarısızlık da bir de şu da var. Başarısızlık zaten olmazsa başarının kıymeti kalmaz ki.
Başarıyı getirir.
Yani düşünsene herkesin bir toplumda herkesin başarılı olduğunu. Delirirsin. Delirtici bu durum yani. O yüzden bizde biraz o hikaye de var. O kulüplerde biraz başarı gerekiyor bizim kulüplerimize. O başarı olduğu zaman tribünler dolar diye düşünüyorum. Ama haklısın tabii, o taraftarın gelmesi lazım. Futbol kültürünün oluşması lazım. Bizde bir de futbolda kötüye gidiyor bayağıdır.
Evet.
Yani futbol aşağı doğru gidiyor. Çok keyif vermiyor.
Ya bu bizim sorunumuz değil ama sadece.
Güven güven de az bir de tabii. İşte hakeme güvenmiyor, federasyona güvenmiyor, ona güvenmiyor, buna güvenmiyor.
Şimdi evet orada öyle bir sıkıntı var.
Hiçbir şeye güvenmiyor. Hiç kimse hiç kimseye güvenmiyor. Bir de öyle bir paranoyak bir ortam da var. Haksız da değiller.
Ya dönüp biraz Avrupa'ya baksalar yani futbol artık eski o kreatiflikten, tekniklikten zaten uzaklaştı. Futbol zaten bu yani biraz daha çok fizik bir mücadele işine dönüştü yani.
Kültürel bir şey o.
Evet.
Yani futbol bizde böyle bir kültür yok. Bu işte Avrupa'da gidip de ne olursa olsun 30 bin kişi dolduralım. Maçtan önce gidelim muhabbet edelim. Maçtan önce bir yerlerde oturalım, işler yiyelim içelim falan. O iş kültürel bir şey yani.
Ya şöyle sezon başında kendime dedim ki şu Ruben Ribeiro'yu biraz takip edeceğim dedim abi.
Hı.
Hatayspor'da orta saha. Bakalım kaç tane yorumcu veya X kişisi futbol adamı veya taraftar konuşacak bu adamı. Abi Hatayspor'un her şeyi neredeyse Ruben Ribeiro.
Evet, çok iyi oynuyor.
İki yönlü gidiyor, geliyor ama inceci değil. Mücadeleci, doğruyu yapıyor, basit yapıyor.
Hı.
Yani ne oldu? 6 ay oldu herhalde lig başladı. Daha bir kere adını duymadım Ruben Ribeiro'nun.
Ama işte öyle bakılmıyor. Yani çok bir skor odaklı bakılıyor. Skora katkı yapıyor mu ona bakılıyor. Yerden yere vuruluyor. İşte bir anda çok iyiysen bir anda çok kötü oluyorsun. Bir anda göklere çıkartıyorlar. Bir anda senin dediğin gibi belki o golü yemese belki adı geçmeyecek.
Evet.
Yani çok böyle anormal hatalı bir gol de değil. Ama bir anda linç ediliyor falan. Bunlar böyle yani. Bizim ülkemizin bu genel kültürel problem.
Ya Belçika'da çocuk her haftanın 11'ini seçiyor. Biz ama Belçika'dan daha iyi futbol ülkesiyiz. O ayrı tabii.
Değiliz. Bunu da şey yapalım, söyleyelim. Biz bayağı gerideyiz.
Yani ben zaten ironi
Biliyorum biliyorum, ironi yaptın da. Yani ilk beşten sonra işte kim var? Hollanda var.
<laughs> bir ara biz vardık 6.
Evet, Hollanda var, Belçika var.
Belçika var. Avusturya bizden önde bence.
Avusturya önde. Portekiz bence önde.
Ya Portekiz zaten önde. Ya şöyle söyleyeyim Danimarka da önde bence.
İsviçre.
İsviçre önde.
Zaten kaçtayız biz? Gerilerdeyiz zaten canım. Onu tartışmıyorum da ben evet, görsel anlamda da öyle.
Ya seyir zevki olarak da yani.
Ne yazık ki çok çok geriye geldik.
Evet.
Biz şey zannettik. Yıldızlarla büyüteceğiz futbolu diye düşündük.
Evet.
Hacı'dan sonra Hacı örneği üzerinden gittik. Sonra Alex de başarılı oldu falan. Futbol değişti ama.
Evet.
Bizim şansımıza.
Bu da bizim kısmetsizliği.
Artık yani o aynen bizim yani kimse ya şanssız ne yapalım ya, yoksa biz yanlış yapmıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Şanssız yıldız üzerinden futbol bitti. İyi bir takım oluşturmak, iyi bir kadro mühendisi yapmak daha önemli.
Evet. En büyük örneği de İttifak Holding Konyaspor şu an ikinci sırada.
Doğru.
Bir tane yıldızı yok. Var mı abi ekleyeceğim bir şey? Çok güzel sohbet oldu, ben çok beğendim.
Eyvallah, arada böyle özel yayın yapalım. Umarım herkes sonuna kadar izlemiştir.
Tamamdır. Sonuna kadar izleyenler yorumda.
Yazsın, post yapsın, onlara cevap vereceğim.
<laughs> Tamam abi.
Tamam.
Ağzına sağlık abi.
Görüşürüz, eyvallah.